Bu Hazreti Musa'nın Hızır'la bir şeyi var. Ne diyor? Ayette de sabit.
Kehf suresinde.
Burada e, işte duvar düşecek, çocuklar altına bulacaklar, işte bir çocuğu öldürüyor falan. Buradaki kader şeyi, e, Hızır Aleyhisselam kader, kaderle bir şeyi.
O evet, güzel bir meseleye değindiniz. Allah razı olsun. Cenab-ı Hakk'ın bizim gördüklerimiz, bildiklerimiz, hissettiklerimiz dışında, bizim his ve müşahedelerimiz dışında kader meselesini, insanın kaderini, geleceğini nasıl evirip çevirdiğini bize aslında müşahede planında göstermesinden ibaret. Biz olayların arkasına sarkamıyoruz. Arka planını göremiyoruz, geleceğini göremiyoruz. Bu tamamen Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle olan bir şey. Şimdi o salih ana babanın çocuğunu düşünün. O çocukken öldü. O ana baba şöyle düşünebilir. Ya bu çocuk, biz bundan çok şey bekliyorduk. Çok güzeldi, sevmiştik, yetenekliydi, zekiydi, güzel bir çocuktu. Allah bunu niye bizden aldı deyip isyan edebilirler. Yahut şöyle düşünebilirler. Allah verdi, Allah aldı. Veren de o, alan da o. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Teslimiyet. Öyle mi baksalar doğru, böyle mi baksalar doğru diye bir soru işareti atsak ortaya, Hızır Aleyhisselam'ın müdahalesi bize o perdeyi açıyor ve arkasındaki hakikati gösteriyor. Ana babaya diyor ki isyan etme. Bu çocuk büyüseydi şöyle olacaktı. Allah sizin için hayırlı olanı murad etti. Bu çocuk için de hayırlı olanı murad etti. Bunu küçükken canını aldı, cennete gidecek. Siz de ahir ömrünüzde bu çocuğun veya benzeri bir insanın fitnesiyle yoldan çıkmayacaksınız. Sıkıntı yaşamayacaksınız. Hayırlı bir evlat gelecek size. Onunla mutlu bir hayat yaşayacaksınız. Yani teslimiyet, kadere teslimiyet konusunda bize gayb perdesini üç olay örneğinde açıyor Cenab-ı Hak. Bundan ibaret bir şey.